Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, çok çok önemli bir transfer. Beşiktaş'ın aslında en önemli eksiğiydi hücum hattı ve oraya da e, son derece önemli bir ismi dahil ettiler. Bununla ilgili hemen Fotomaç'ın bir haberi var. Hızlıca okuyalım. E, Batsman coşkusu, Kara Kartal Belçikalı süper forvetine kavuştu. Siyah beyazlar Aboubakar'ın takımdan ayrılmasından sonra forvet için acele etmemişti. En doğru hamleyi yapmak için kılı kırk yaran Beşiktaş yönetimi sonunda turnayı gözünden vurdu. Kartal, Chelsea'de forma şansı kalmayan Michy Batshuayi'ye tam zamanında bir hamle yaptı ve renklerine bağlamayı başardı. Taraftarın da uzun süredir beklediği süper golcü transferi böylece gerçekleşmiş oldu.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Batshuayi'den Beşiktaş mesajı beni çok şaşırttı. Beşiktaş'ın transferini bitirdiği Michy Batshuayi açıklamalarda bulundu. Marsilya'da birlikte forma giydiği N'Koudou ile Rize maçından sonra görüşen yıldız futbolcu, taraftarların kendisine gösterdiği ilgiye şaşırdığını ifade etti. yirmi yedi yaşındaki golcü, Beşiktaş taraftarı inanılmaz. Sosyal medyadan hiç durmadan mesaj attılar. bir buçuk milyon mesajı görmek beni çok şaşırttı. Seninle tekrar buluşmak çok güzel olacak. Performansımı yükseltip yeniden doğmak istiyorum. Beşiktaş'ın bana iyi geleceğine inanıyorum diye açıklamalarda bulundu. Buradan da yeni transfer Batshuayi'ye hayırlı olsun diyelim. O sorunu Kaan Ayhan çözecek. Beşiktaş'tan savunmaya yerli hamlesi. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın, T F F'nin sekiz artı altı yabancı kuralına uygun şekilde hareket edebilmek için satranç ustası gibi planlar yapıyor. Kalede Ersin Destanoğlu'nu oynatan genç eldivenin transferi halinde Mert Günok'u renklerine bağlayan siyah beyazlar savunmada da en az bir ismi yerliye çevirmek istiyor. Bu sebeple Sassuolo ile Kaan Ayhan pazarlıkları kıran kıran şekilde devam ediyor. Fotomaç'ın haberine göre Kartal'ın Kaan Ayhan'la ısrar etmesinin iki önemli sebebi var. İlki yerli statüsünde olabilmesi, İkincisi stoper, sağ bek ve ön libero pozisyonlarında rahat şekilde forma giyebilmesi. Beşiktaş'ta Josef, Teixeira transferinde önemli rol oynadı. N'Koudou Batshuayi ile görüştü. Taraflar şimdi de Kenan Karaman'dan kankası Kaan için ön ayak olmasını istiyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Kaan Ayhan'ı Beşiktaş'ta görmek ister miydiniz? Beşiktaş'ta da Ferro sürprizi. Savunma hattını güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Beşiktaş ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Menajerler stoper takviyesi yapmak isteyen siyah beyazlara Benfica forması giyen Ferro'yu önerdi. Fanatik'in haberine göre geçen sezon Valencia'da kiralık olarak forma giyen bir doksan birlik futbolcu ile ilgili kararı teknik direktör Sergen Yalçın verecek.
Hollandalı yıldız için Medel devrede. Beşiktaş transferde hız kesmiyor. Son olarak Chelsea'nin forveti Batshuayi ile anlaşan Süper Lig'in son şampiyonu Beşiktaş, stoper transferi için arayışlarını sürdürüyor. Kartal'ın stoper adayları arasında Bologna'nın Hollandalı yıldızı Stefano Denswil yer alıyor. Şampiyonlar Ligi için iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, son olarak Chelsea'nin forveti Batshuayi ile anlaşmaya varmıştı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun transferi için eski dosttan da yardım geldi. Bologna forması giyen Şilili futbolcu Gary Medel, Denswil'e İstanbul ve Beşiktaş hakkında bilgiler verdi. Eski Beşiktaşlı Medel'in takım arkadaşı Denswil'e, Beşiktaş muhteşem bir kulüp, çok ateşli bir taraftar grubu var, orada kendini yeniden bulursun, teklifi hiç düşünmeden kabul et dediği öğrenildi. Stefano Denswil'in kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. üç buçuk milyon euro piyasa değeri olan Hollandalı stoper kariyerinde üç yüz otuz maça çıktı. on sekiz gol atarken dokuz da asiste imza attı. Tecrübeli futbolcu stoper bölgesinin dışında sol bekte de görev yapabiliyor. Raşit Ghezzal'ın menajerinden Galatasaray itirafı geldi. Geçen sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen Raşit Ghezzal için yapılan uzun temasların ardından Cezayirli futbolcuyu kadrosuna katan Beşiktaş önemli bir transfere imza atmıştı. Yıldız isimle seneli iki buçuk milyon eurodan üç artı bir yıllık anlaşma sağlayan yönetim oyuncunun kulübüne üç milyon euro ödeyecek. Ghezzal'ın Beşiktaş'ı transfer sürecinde ismi oldukça ön plana çıkan yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun menajeri Anur Fazuli açıklamalarda bulundu. Raşit'in Beşiktaş transfer sürecinde As Başkan Emre Kocadağ'la defalarca görüştük. Bu süreci Başkan Ahmet Nur Çebi ile birlikte başarıyla yürüttüler. Zaman zaman fikir ayrılıkları yaşasak da iki taraf da birbirine karşı şeffaf oldu. Başkan Çebi ve yönetici Kocadağ bu süreçte profesyonel tutumları sebebiyle tebrik ederim. Pazarlıklar devam ederken Sergen Yalçın'la da görüştüm. Bana Ghezzal'ın takımda kalmasını istiyorum. Ona ihtiyacım var dedi. Galatasaray da bizimle temas kurdu. Başkan Burak Elmas ve yöneticilerle görüştüm. Galatasaray kulübü beni aradı ve daha yüksek maaş önerisinde bulundu. Hatta Galatasaray'ın teklifiyle benim daha fazla para kazanmam söz konusuydu. Ancak Beşiktaş'a söz verdiğimiz için bunu kabul etmedik. Ghezzal Galatasaray'la birlikte Orta Doğu'dan dört milyon euroluk net maaş tekliflerini Beşiktaş için geri çevirdi diye açıklamalarda bulundu. Beşiktaş'tan da flash karar, Adem Ljajic kadro dışı kaldı. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta flash bir karar alındı. Anlaşma sağlanan Batshuayi'den de takıma gelmesiyle birlikte on altı yabancı futbolcu olan siyah beyazlarda teknik direktör Sergen Yalçın'ın onayıyla Sırp yıldız Adem Ljajic kadro dışı bırakıldı.
Biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Pogba'ya Messi engeli. İngiliz basınına göre Fransız yıldızı takımdan gelen sözleşme tekliflerini kabul etmiyor. Daily Mail'de yer alan habere göre Pogba'ya yılda yaklaşık on sekiz milyon euro kazanacağı dört senelik bir sözleşme teklif eden Manchester United yüksek maaş artışına rağmen olumlu bir cevap alamadı. iki bin on altıda yüz dört milyon euroya transfer edilen Pogba'nın kulüpteki geleceği de böylece tehlikeye girmiş oldu. Manchester United'ın yıldız futbolcuyu sezon sonunda bedelsiz kaybetmemek için nispeten düşük bir bedelle de olsa önümüzdeki haftalarda satabileceği tahmin edilirken kısa süre önce oyuncuyla yakından ilgilenen P S G'nin Lionel Messi transferi nedeniyle maaş bütçesindeki sınırları zorladığı ve Pogba planını rafa kaldırdığı belirtildi. Öte yandan P S G ve Real Madrid'in ilgisine rağmen Manchester United'a da kapılarını kapatmayan Pogba'nın milli takımdan arkadaşı Varane ile İngiliz futbolcunun genç yıldızı Jadon Sancho'nun transferi sonrasında heyecanlandığı ve son büyük imzası öncesinde de acele etmeye karar vermek istemediği biliniyor. Manchester City'de Harry Kane müjdesi. Sergio Agüero'nun sona eren kontratının ardından Barcelona'ya transfer olmasıyla birlikte golcü arayışlarına başlayan ve transfer listesinin ilk sırasına Tottenham'dan Harry Kane'i koyan Manchester City bu transferde önemli bir aşama kaydederken yıldız futbolcunun sezonun ilk haftasında City karşısında kadroya alınmaması dikkat çekti. Tottenham'ın Manchester City'yi konuk edeceği ilk haftada kadrosunda yer almayan golcü futbolcu ile ilişkin bu gelişme Kane'in önümüzdeki günlerde Pep Guardiola'nın takıma transfer olacağına yönelik iddialarının artmasına neden oldu. Transfer döneminde şu ana dek en önemli takviyesini Aston Villa'dan yüz on yedi buçuk milyon euro karşılığında Jack Grealish alan Manchester City'nin Kane için de kısa bir süre içerisinde Tottenham ile anlaşmaya varması bekleniyor. Sattığı oyunculardan otuz dokuz milyon euro gelir elde eden City bu transfere de nokta koymayı düşünüyor. Öte yandan da büyük hedefleri kovalamak ve daha fazla kupa kazanmak için takımdan ayrılmak istediğini dile getiren Kane ise gelişimleri yakından takip ediyor. Geçtiğimiz sezon Tottenham formasıyla çıktığı otuz beş lig karşılaşmasında yirmi üç gol ve on üç asist oynayan Kane, takımının Şampiyonlar Ligi vizesi almaması sonrasında ayrılık kararı almıştı.